Merhaba sevgili seyircilerim. Bugün sizlere bayat ekmeği nasıl değerlendiririz onun üzerine bir tarifim var. Bir miktar bayat ekmeğim vardı. Bunları ince ince şu şekil kestim, doğradım. Ee, iki adet yumurtam var. Ee, bir iki kaşık sütüm var. Kaşar peynirim var. Domatesim var. Önce yumurtamızı kabımıza, yumurtalarımı yıkadım bu arada. Yumurtamızı kabımıza kırdık. Sütümüzü ilave ediyoruz. Şöyle iki üç kaşık kadar bir süt ilavesi yaptım. Doğramış olduğum ekmeklerimi yumurtalı sütlü karışımın içerisine aldım. Karıştırıyorum şu şekilde. Ekmeklerim yapmış olduğum karışımı gayet güzel çektiler. Gördüğünüz gibi yumuşadılar. Ben iki tane yumurta kırdım. iki üç kaşık süt koydum. Siz arzuya göre daha fazla yumurta, daha fazla süt koyabilirsiniz. Benim ekmeğim az olduğu için iki tane yumurta koydum. Tavamı ocağıma aldım. Altını yakıyorum. Şöyle üç dört kaşık yağ ilave yapıyorum. Gördüğünüz gibi çok fazla değil. Şimdi ekmeklerimi tavama alacağım. Ekmeklerimi şu şekilde tavama alıyorum. Şöyle düzeltiyorum. Bayat ekmeklerimizi lütfen çöpe atmayalım. Bu şekilde değerlendirelim. Ya bir şekilde değerlendirelim. Küp küp keselim, fırında kızartalım, çorbada kullanabiliriz. Tavamızın kapağını şu şekilde örtüyoruz. Ekmeklerimi gördüğünüz gibi altlı üstlü kızarttım. Şimdi kaşarımı serpiştiriyorum. Şöyle. Domateslerimi ilave ediyorum.
Kapağını tekrar örtüyorum. Yumurtalı ekmeğimiz hazır efendim. Gördüğünüz gibi gayet güzel kızardı. Yumuşacık. Bayat ekmeklerinizi bu şekilde değerlendirebilirsiniz. İzleyenlere, yapmak isteyenlere afiyet olsun efendim. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyetler diliyorum. Hoşça kalın.